Bir canlı yayınla karşınızdayım. Saatimiz 23.02. Evet, şöyle hızlı bir şekilde toplanalım. Bir durum değerlendirmesi yapalım. Biraz gidişatı konuşalım, biraz olan biteni konuşalım. Ve sizden gelen sorulara cevap vermek istiyorum. Çünkü son 3-4 haftadır maalesef kötü bir piyasa var ve zorlanıyoruz. Sesim net geliyor mu arkadaşlar? Bununla ilgili dönüş yapar mısınız? Görüntü net mi? Ses net mi? Dönüş yaparsanız inanın çok mutlu olurum, çok sevinirim. Yayına gelen, izlemeye gelen herkese şimdiden hoş geldiniz değerli dostlarım, değerli takipçilerim diyorum. Evet, biraz saatimiz bu akşam yayın saati geç oldu. Kusura bakmayın. Birkaç arkadaş ricada bulundu. Maç var dedi. Fener'in maçı var dedi. Yayın geç saatte olsun. 9 değil, 10 değil, 11 olsun. Biz de 11 yaptık. Elimizden geldiği kadar dediğim gibi herkesin gönlünü yapmaya çalışıyoruz yani. Ben Ali Gürsu, Borsa Tatlıcısı Facebook grubun kurucusu. Evet. Yaklaşık olarak artık 10 seneye doğru gidiyoruz Facebook'ta. YouTube kanalımda da bu sene ikinci senemiz. Yayına gelen, katılan herkese buradan selamlarımı gönderiyorum. Yurt içinden, güzel şehirlerimizden, kasabalarımızdan, ilçelerimizden, köylerden selam yazan dostlarımız var. Hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda yurt dışından takip eden, gurbette yaşayan, çalışan gurbetçi dostlarımıza, kardeşlerimize buradan selamlarımı gönderiyorum. Şimdi, evet, hazırsak yavaş yavaş bence başlayalım. Güzel bir tespih aldım. Çok hoşuma gidiyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Biraz merakım var. Seviyorum zaten tespihleri. Şimdi öncelikle endekse geçmeden önce borsayı olumlu ve olumsuz etkileyen haber akışına bakalım. Yurt dışında ikinci Trump dönemi başladı Amerika'da ve yurt dışında tamamen Trump'ın açıklamaları, atacağı adımlara göre yurt dışında bir piyasalarda Trump'a göre hareketler var. Bizim ülkemizde de borsamız tamamen biraz Trump'a yönünü çevirdi borsa. Bir de yurt içindeki kötü haberlere. Trump ne demişti? Ben ikinci kez göreve geldiğim zaman dünyada savaşlar bitecek, güçlü Amerika geri gelecek, gümrük tarifelerine bazı ülkelere ek vergi uygulayacağım ve herkes bu dünyanın yöneticisi Amerika olduğunu bir kere herkes kabullenecek dedi. Ve dikkat ettiyseniz Trump sürekli ek gümrük tarifeleriyle bazı ülkeleri sıkıştırıyor. İşte önce Kanada, Meksika, sonra Avrupa Birliği, sıra bize de gelecek. Bizim ülkemize de ne demiştim ben? Demir çelik sektörü, bir de onun yanına Alüminyum da önemli. O sektöre de alüminyuma da ek vergi gelecek. O yüzden dikkat etmek lazım. Evet. Dikkat etmek lazım. Dolar euroya geçecek dedik. Savaşlar bitecek dedik. Altında düzeltme olacak dedik. Gelişmekte olan ülke borsalara para girişi olacak dedik. Bizim ülkemizde de bu sene borsanın 15.000 hareketi gelecek dedim. 14.400 hedef olduğunu ısrarla söylüyorum. Ve sürekli son 3-4 hafta çok kötü bir piyasa var ve bu kötü piyasada sürekli şunu söylüyorum. Evet kardeşim, piyasa kötü. Kötü bir piyasa var. Şimdi bir borsa kötü var, bir de piyasa kötü var. Şimdi borsa kötü olsa borsa 9800 kapattı 2024'ü. 2025'i 9800'de başladık. 9800'den borsa 6000'e düşer. O zaman deriz ki borsa çok kötü bak, endeks 9800'den 6000'e düştü. Bu endeks kötüdür. Bir de piyasa kötü var. Şimdi piyasa kötü ne demek? Bakın piyasa o kadar kötü ki bugün TÜSİAD açıklama yaptı. TÜSİAD. Patronlar, işverenler açıklama yaptı. Dedi kardeşim piyasa kötü ya. Biz para kazanamıyoruz. Biz memnun değiliz bu piyasadan. Neden piyasa bu kadar kötü? Çünkü ülkede yaşayan insanlar günden güne fakirleşiyor. Bu ülkede yaşayan insanlar, ülkemizde yaşayan insanlar sürekli vergi veriyor. Ve bu vergiler sürekli artıyor. Sürekli bu ülkede yaşayan insanların üzerine yük biniyor. İnsanların sürekli alım gücü düşüyor. Bunu sakın unutmayın. İnşallah düzelir. Bu siyasi konulara fazla girmek istemiyorum. Çünkü içinizde CHP'li var, AKP'li var, MHP'li var, o var, bu var. Ben bu konulara girmek istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Piyasa kötü. Şu an biraz borsa da kötü. Şimdi bu kötü piyasada, bu kötü borsada bunun suçlusu ben değilim. Bunun suçlusu ben değilim. Bazıları bana sitem ediyor. Ya işte senin yüzünden şöyle oldu, sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın. Ben insanım. Ben her şeyi %100 noktasına virgülüne kadar bilemem. 2023'te söyledim. Rally olacak dedim, oldu. 2024'te söyledim, dediklerim oldu. Yıl 2025, bu sene 15.000'e gidecek diyorum. Halkbank davası yarın ne olur? Halkbank davası bence tatlıya bağlanır. Onu söyleyeyim size. Yani Halkbank davasını Erdoğan, Trump tatlıya bağlar. Ya bu kötü haberler, bu kötü piyasanın suçlusu ben değilim.
Bazıları yorum yapıyor. Ya senin kağıdın düştü. Sanki diğer kağıtlar hepsi tavan tavan mı gidiyor? Sanki diğer kağıtların hepsi tavan tavan mı gidiyor? Ben anlamadım yani. Kötü bir piyasa var bak. Bir kere herkes piyasanın kötü olduğunu kabul edecek. Şartları kabul edeceksin. Kötü piyasa kardeşim. Bu kötü piyasada şu an borsa neyi fiyatlıyor? Şu an borsa bir şey fiyatlamıyor. Şu an borsa 9600 üzeri tutunma çabası var. Yukarıda 10.038 ufak direnç var. Sonra 10.250 var. 10.250. 10.250'yi geçmeden nakiti olanlar toplasın diyorum. Bunda kötü bir şey söylemiyorum. Bazen borsada kötü piyasada mal toplarsın. Kötü havada mal toplarsın. Coşkuda iyi piyasada satarsın. Burada bir stratejidir. Bu da bir plandır. Şimdi ben sürekli bazen söylüyorum. Ben şöyleyim, ben böyleyim. Kendimi övmek için demiyorum. Benim de bir hayatım var, bir yaşantım var. Ben de bazen daralıyorum, bunalıyorum. Daraldığımda, bunaldığımda ya çıkarım yürüyüş yaparım, ya spora giderim, ya da giderim bir tane sanatçının konserine giderim. Birkaç saat dinlerim, böyle kafamı dağıtırım. Bu da benim hakkım. Sonuçta yani ben de robot değilim ki. Mesela dün akşam Derya Hanım'ın konseri vardı. Oraya gittim. 1-2 saat gittim, kafamı dağıttım, geldim. Zaten Türkiye'de gitmedim sanatçı kalmadı. Birkaç tane kaldı. İşte bir Gülşen kaldı. Ona da gideceğim ve Türkiye'deki sanatçı olayı bitireceğim. Daha da kimseye gitmeyeceğim. İzlemeye, dinlemeye. Yeter. Çünkü yeteri kadar gittim, izledim, dinledim, gördüm. Nefis doyumluluğu. Doyduk yani. İzledik, gördük, baktık. Bir Gülşen kaldı. Onu da izlediğimi tamam. Türkiye olayı bitiyor benim için. Ben 2026'da Bulgaristan'a yerleşeceğimi söyledim. Temelli Bulgaristan'a gideceğim. Türkiye kesinlikle geri gelmeyeceğim demedim. Gideceğim. 2-3 ay Bulgaristan'da kalırım. Gelirim 1-2 hafta Türkiye'de kalırım. Oradan giderim birkaç hafta Altınoluk'a giderim. Denize girerim. Oradan bakarsınız belki Marmaris'e giderim. Belki Bodrum'a giderim veya başka bir yere giderim. Belli değil yani. Ama sürekli insanların böyle saygısızca yorumları, eleştirileri. Ya ben anlamıyorum. Hani ben öyle mi konuşuyorum? Ben saygısızca mı konuşuyorum? Ben küfürlü mü konuşuyorum? Hakaret mi ediyorum? Yani benim ağzımda sürekli küfür mü dönüyor, dolanıyor veya sürekli böyle bel altı mı konuşuyorum? Ha ben anlamadım yani. Gayet saygılı bir insanım, gayet efendi bir insanım, gayet düzgün biriyim. Yani sürekli topluma örnek olmaya çalışıyorum. Kötü bir piyasa var. Bu kötü piyasada sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Şu an borsada bir fiyatlama yok. Bugün biraz bir fiyatlama vardı. Neden vardı? Trump dün akşam Putin'le görüştü. Zelenski ile telefonda görüştü ve dedi ki kardeşim savaş bitecek.
Savaşlar bittiği zaman ülkemize nasıl olumlu yansıyacak? Borsasında ne yansıyacak? Bunları konuşalım, bunları anlatmak istiyorum. Savaş bitti, Rusya-Ukrayna savaşı bittiği zaman ne olacak? Türk şirketleri Ukrayna'da büyük işler alacak. Türk şirketleri Rusya'da bazı yatırımlar yapacak. Zaten mevcutta yapılan yatırımlar var. Kalekim'in yatırımı var, Tekfen'in var, Enkai'nin var, başka şirketlerin var. Anadolu Efes'in var, Şişe'nin var mı bilmiyorum. Savaşlar bittiği zaman gelişmekte olan ülke borsalarına para girişi olacak dedim. 3-4 haftada piyasa kötü. Hala yeni halka arzlar böyle sürekli onaylanıyor. Sürekli borsa yeni böyle çöp şirketler gelmeye devam ediyor. Çöp şirketler, batak şirketler, kötü şirketler hala borsaya gelmeye devam ediyor. Israrla söylüyorum. Yeni halka arzlara girmeyin kardeşim. Girme, girme bak. Yeni halka arza girersen seni soyarlar. Senin paranı çalarlar. Banka almayın diyorum. Spor kağıdı almayın diyorum. Ligin bir ederi yok. Ligin, Türkiye Süper Lig'in bir ederi, bir değeri yok. Var mı? Yok. Değeri ederi olmadığı için Beşiktaş bedelli yaptı. Trabzonspor iki defa bedelli yaptı. Fenerbahçe ilk defa bedelli yaptı. Galatasaray 2 yılda bir sürekli bedeli sermaye arttırımı yapıyor. Niye yapıyor bunlar bedeli? Sizi soymak için. Ben de diyorum ki siz kendinizi soydurmayın. Alkol kağıdı almayın diyorum. Gelecek varlık yönetim kağıdı almayın. Marketlerden biraz uzak durun. Bak marketler gene şimdi daha önceki eski yayınlarımda var. Migros 600'ü gördüğünde verin demiştim. Bimaş 600'ü gördüğünde verin demiştim. Vermemiştiniz. Geri geldi tahtalar. Şimdi yine biraz tepki alımı toparladım. Yine bir 600'e yaklaştı. E şimdi bu sefer ver kardeşim. Bimaş 600'ü geçtiğinde ver. Migros 600'ü geçtiğinde ver. Çünkü markette sıkı denetim var. Sıkı baskı var markette ve marketler süper büyük karlar açıklayamaz. Açıklarsa devlet tepesine çöker. Hisse alırken bazı kriterleriniz olması lazım. Alt pazardan çöp pazarına hisse almayın diyorum. Örnek marka, şirket sahibi borsacı. Marka nerede? Çöp pazarında, alt pazar. Sürekli kadın kağıdı pazarlıyor. Sürekli pazarlıyor. Ya bu kadar bir pislik bir kağıt olur mu ben bilmiyorum. 3-4 tane tahtacı bulmuş, tahtayı fiyatla. Sürekli mal çıkmak için sürekli tweetler, bilmem neler, şunlar bunlar. Markanın ederi ne? Marka yatırım holding. Ya çöp, kağıt çöp. Çöp kağıttan uzak dur. İyi bir şirket olsa marka yıldız pazarında olur. Yıldız pazarında olur. Yıldızda yok. Ana pazarda yok. Alt pazarda, çöp pazarında o kağıdı alıp da para kazanacağım diyen geri zekalıdır.
Geri zekalıdır yani. Daha önceki yayınlarda söyledim. Bu teknoloji kağıtlarını operasyon dedik. Bak Reeder'ı soruyorsunuz. Söyledik ama yani. Şirket sahibi, Reeder'ın sahibi İstanbul'daki bütün bayan kuaförlerini gezdi. Erkek kuaförlerine de haber göndermiş. Yok ben araba yapacağım. Yok şöyle. Kuaförlere haber salıp kuaförlerin ağzına laf durmuyor zaten. Kuaför varsa içinize kusura bakmasın. Malını pazarladı. Ne oldu Reeder? Elektrikli araba yaptı mı? 85'e falan sonra düştü 15'e. Şu an kaç? 14-15 lira sürünüyor. Bir sürü kişi bu teknoloji kağıtlarında operasyon yedi. 2023'te enerji kağıtlarında operasyon yediniz. Orada çarpıldı bir sürü kişi. 2024'te Şubat ve Mart ayında teknoloji kağıtlarında operasyonda bir sürü kişi çarpıldı. Bir de 2024'te Koç grubu kağıtlarına operasyon yaptılar. Ne oldu Koç grubunda? Yapı Kredi Bankası Araplara satıldı mı? Hani satılacaktı. O yalan haberle Koç grubunda, Koç Holding'de, Tüpraş'ta, Arçelik'te birkaç tahtasında Koçların millete malı çaktılar. Ne oldu ondan sonra? Tüpraşlar kendine gelemedi. Biri de yazmış Twitter'a. 10 yıl Tüpraş toplayacağım, zengin olacağım. Topla ya topla, git topla. Git topla hadi. Git topla Tüpraş'ı. 10 yıl beklersin, git topla. İnsanlar şunu anlamıyor. Borsa bir rüzgar gibidir. Rüzgar eser, bazı kağıtlar gider. Hep gidecek diye bir şey yok. Hep düşecek diye de bir şey yok. Borsa bir rüzgar vardır. Rüzgar eser kardeşim, teknoloji gider. Rüzgar eser, savunma sanayi gider. Rüzgar eser, bankalar gider. Rüzgar eser, Koç grubu gider. Rüzgar eser, gıda gider. Bu böyledir yani. 2023'te rally vardı. Neye elini atsan iyi kötü gidiyordu. 2024'te borsada seçici olma dönemi başladı 2024'te. Yıl 2025. Bu sene borsada dikkatli olma dönemi başladı. Dikkat et cümleme. Bu sene borsada dikkatli olma dönemi. Altınay savunmayı soruyorsun. Altınay savunma ilk halka arzı 10 tavan yapmadım peş peşe. Altınay savunma. Hatırlayın ilk halka arz Altınay savunmanın. Her gün tavan. 10, 10 tavan. Sonra biraz dinlen. Sonra malı yavaş yavaş. Altınay savunma halka arz fiyatına geri gelebilir. Bak söylüyorum. Halka arz fiyatına geri gelebilir. Aman dikkat. Halka arz fiyatı kaç? 35-36 var. Avrupa Yatırım Holding. Uzak dur.
Ben ilk 5 devam ediyorum. Kalekim, Dinamik Isı, Kuzu Geo, Söke, Panelsan. İsteyen yol yürür, isteyen kendi bilir. Şimdi sizden gelen TAV Havalimanları bana göre fiyatlandı. Klimas'ta ben bu yaz iyi bekliyorum. Durdos Pektat, onun ekmeği yendi. Bir şey bekliyorum. Masar'da biraz tepki alım göreceğiz. ICS'de benim bir beklentim yok. Bu giyim kağıtlarında mavi, koton bunlarda bir şey bekliyorum. Mavi yapacağını, mavi biraz daha geri gelecek. Bobet iyi olacak. Bobet iyi olacak. Say enerji çöp. Spektak'ta uzak dur. Egen'de yüksek bedelsiz gelecek. Yüksek bedelsiz gelmeden Egen'den kaçacaksın. Biraz Egen'de toparlanma olacak. Surgeo'da benim bir beklentim yok. Onu söyleyeyim. Bimaş tekrar bir 600'ü gördüğünde kaçın. Bimaş ve Migros. Bak söylüyorum. Bimaş ve Migros. 600'ü geçtiğinde kar cebe yapın. Bu kadar. WhatsApp numaran ne abi demiş. Benim telefon numaram bir tane 507 648 19 31. Ali Gürsu. Sasa Hektaş çöp. Bir şey beklemiyorum. Civin Enerji bence toparlayacak kendini. DNS'yi elimize verdin. Niye eline vereyim ya ben sen dinamiksin? 6 liradan yazdım 30 lira oldu. Niye böyle bir saygısızca cümle kullanıyorsun? Yazın 50 lira olduğu zaman gelip elimi öpecek misin? Özür dileyecek misin? Diyecek misin abi ya ben özür dilerim. Bak sen demiştin. Yazın 50 olacak. 50 değil 65 oldu. Özür dilerim diyecek misin? Demeni de bekliyorum. Ben de burada olacağım yazın. Tamam. Ya bu insanlar neden böyle çirkinleşiyor? Ha ben anlamıyorum yani. Ben mal pazarlayacak, mal çakacak olsam size niye bu canlı yayını yapayım? Sahte bir isim olur. Twitter'da 4-5 tane sahte hesap açarım, oradan pazarlamaya çalışırım. Ya neden böyle çirkinleşiyor bu insanlar ben anlamıyorum yani. GS'de ben bir beklentim yok. Sekur bana göre Spek daha önce yapacağını yaptı. Çimsa orta vade iyi olacak. Surgio bir şey beklemiyorum. Çim Beton ben beğendim. Kağıtlar arasında Emker bence biraz tepki alımı. Binho 1000'e gidecek. Binho ve Bin Bin bu ikisinin sahibi Enver abi. Enver abi bu piyasanın en büyük oyuncularından biri kardeşim. Bu iki şirketin ortağı kim? Cumhurbaşkanımızın yeğeni. Bu iki şirkette ortak. Yani o yüzden bence Binho ve Bin Bin'de bence sabırlı olun. Bunlarda iş olacak. Ama sadece Binho için söyleyeyim. Binho bana göre Bin Yatırım Holding. Binho bence Bin'e gidecek. Kent'te ben bir şey beklemiyorum. Belki biraz tepki alımı gelebilir. Cates'te biraz toparlanma gelebilir. Park mı güzel şirket orta vadeyi bekliyorum. Özakyo'da benim bir beklentim yok. Abi Astor alayım mı? Astor'un şirket sahibi borsacı olduğunu ısrarla söyledim. Geçenki yayında 120 geçmişti Astor verin dedim. Astor'dan kaçmaya bakın. Koçer biraz daha geri gelebilir. Onu söyleyeyim.
Aselsan 70 lira altına düşerse alırsın. Buralardan ben almam. Kontramatik bence orta vade iyi olacak. Şimdi yazmış bak şimdi bak ne yazdı bak şimdi yazdı cümleye bak şimdi. Ne kadar bu insanlar böyle ya. Allah'ım sen bana sabır ver, başka bir şey demiyorum ya. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kentte bir beklentim yok dedim. Binho için söyledim. Park mı orta vade iyi bekliyorum. Peker Geo'da birileri iş yapmaya çalışıyor. Bir 2.70'e Peker Geo gidiyor. Ama Peker Geo'dan çok büyük operasyon yedi. Tahtaya giriyorlar, çıkıyorlar. Bence Peker Geo yani ben almam. Bence siz de almayın. Kar gören kaçmaya basın. Çünkü çöp kağıt. Pislik tahta. Bazı kağıtlar pislik. Marka gibi, Peker gibi. Var birkaç tane daha var. Söyleyeceğim şimdi yayında böyle denk gelsin. Banvit bana göre pahalı. Banvit yapacağını daha önce yaptı. Kimse orta vade iyi olacak dedik. Özgür'de benim bir beklentim yoksa o spek kağıt. ARZ yazdım bence biraz tepki alımı. Panelsan ve Kalekimi olacağını söylediğim. Kalesim bence biraz tepki alımı gelecek. Devam ediyoruz. Vakko bak. Giyim kağıtları Vakko, Vakko, mavi bunlarda iş bitti. Bunlar fiyatlandı. Bunlar fiyatlandırıp burada mal çık. Bu giyim tarafında mal çıkmaya çalışıyorlar. Kontordato İhlas'ın bir tane kağıdına Kontordato gelecek dedim. İhlaslara dikkat edin. Bir de bu giyim kağıtlarında da Kontordato gelebilir. O yüzden giyim ve tekstil kağıtlarına biraz dikkatli olun. Aman dikkat çarpılmayın. Bunlarda sıkıntı var. Eksun bence daha önce yapacağını yaptı. Şimdi kağıta. Lila kağıt bence orta vade iyi olacak. Oyak C orta vade. Ben Oyak C'de 50 lira hedefiniz olsun. Oyak C'de 50 lira hedefiniz olsun. Oyak C çok güzel. İyi de bilanço bekliyorum. İyi de temettü bekliyorum burada Oyak C'de. Yani onu söyleyeyim. Yalancı demiş. Evet yalancıyım. Sen çok doğrucu Davut'sun. Gel o zaman sen yayına sen devam et. Ne diyeyim ben şimdi bu insan? Küfür mü edeyim? Hakaret mi edeyim? Edemem. Çünkü öyle bir insan dedim. O yüzden şunu söylüyorum. Yalancıysa, beğenmiyorsan ya yayından çık git ya da lütfen beni yorma. Bak saat gecenin 11.30'una geliyor. Yayın yapıyoruz burada. Yardımcı olmaya çalışıyoruz, anlatıyoruz. Terbiyesizlik yapacaksan lütfen yapma. Beni de yorma ya. Bak. İnsan gibi söylüyorum. Beni yorma. Şimdi devam ediyoruz. Kortsa'da benim bir beklentim yok. Onu söyleyeyim. Patek biraz tepki alımı gelebilir. Lira kağıt orta vade bir iyi bekledim kağıtları. Asuzu bence iyi olacak. Asuzu bence toparlayacak. Asuzu'da da iyi bilanço bekliyorum. Asuzu bence fiyatlandı, bölündü ama Asuzu gene biraz yavaş yavaş toparlayacak. Banvit fiyattan İhlaslardan uzak durun dedim. Bir tane İhlas'ın şirketine Kontordato gelebilir. Onu söyleyeyim. Alkar orta vade iyi bekledim kağıtlar arasında. Samat ve Sayaş bunlardan uzak durun. Bobet iyi olacak. Bobet iyi olacak. Bobet kısa da bir 31-32 Bobet'te göreceğiz.
Sonra 50 hareketli Bobet'te bekliyorum. Kütahya Şeker'de de benim bir beklentim yok. Ama biz pek kira tahta yukarı yapar. Bilmiyorum. Alfaş bir yukarı yaptı düzeltmesi. Alfaş bence orta vade iyi olacak. Sarkuysan. Sarkuysan. Ben Sarkuysan'ı daha önce Sarkuysan fiyatlandı. Bence Sarkuysan'a ben biraz sıcak bakmıyorum. Bu Kardemir, Ereğli, Sarkuysan bununa sıcak bakmıyorum. Bakmıyorum, onu söyleyeyim. Şimdi burada birkaç kişi gene böyle olumsuz yorum yazıyor. Ben onlara küfür ve hakaret etmeyeceğim. Çünkü öyle bir insan değilim. Beğenmiyorsanız çıkıp gidebilirsiniz. Yani saygısızlık yapmanıza gerek yok. Saygısızlık yaparsanız da ben sadece sizi engellerim. Başka bir şey yapamam yani. Tukaş bölündü ama Tukaş bence biraz toparlayacak kendini, onu söyleyeyim size. Diyor ki ne derseniz diyor tersini yapın diyor. Evet, sen tersini yapmaya devam et. Belki borsada zengin olursun. İşte böyle tipler de var yani. Yapacak bir şey yok maalesef. Toplum böyle. Odaş bu piyasanın pislik kağıtları arasında Odaş da var. Evet ya, Odaş da yani maalesef şirket sahibi, borsacı. Odaş'tan da bence uzak durun. Devam ediyorum. Aydan bence toparlayacak. Tüpraş'ta bir şey beklemiyorum. Tüpraş yatay. Malt'ta da bir beklentim yok. Peker Geo bence ben bir şey beklemiyorum yani. Spektak'ta. Göltaş daha önce fiyatlandı. Burada bir beklentim yok. Aztek biraz tepki alımı. Sabancı Holding biraz bence orta vade iyi bekliyorum. Ford'da ben iyi bilanço beklemiyorum. Biraz zayıf bilanço Ford'da gelebilir. O yüzden Koç grubuna dikkat edin demiştim. Karye'de bir beklentim. NK'yı de 100 lira hedefiniz olsun. NK'yı iyi olacak, onu söyleyeyim. Yani Bors SK'yi soruyor. Bors SK'ye ilgili yorum yapmayacağım. Bakmadığım için. Burca bana göre spek. Ben almam. SKYLP'yi soruyor. Bu kağıda bakmadığım için yorum yapmayacağım. O yüzden yorum yapmadığım kağıtlarla ilgili WhatsApp'ta soru sorabilirsiniz. Çünkü hafta içinde veya gün içinde gelen sorulara bakıyorum. Sorulara cevap veriyorum. Sorduğunuz kağıtlı iyice ayrıntılı bir şekilde grafiğine bakıyorum. Takasına bakıyorum. Ve yorum yapıyorum. Onu söyleyeyim. Telefon numaramı biliyorsunuz. 507 648 19 31. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ford'la ilgili söyledim. Tarkım'da benim bir beklentim yok. Onu söyleyeyim. Yani Marşa Boya Spektak'ta burada bence uzak durun. Bu kağıt bölünecek. Bölünmeden kaçmaya bakın. Yani Marşa'da bir şey beklemiyorum.
Doğuş DGG mu, hangisi Doğuş yoksa Doğuş Otomotiv değil mi? Doğuş'ta ben bir şey beklemiyorum. Daha önce Doğuş fiyatlandı, temettü verdi ve sonra çakıldı. Bir beklentim yok yani, onu söyleyeyim. Bazı kağıtlarda beklentim yok. Açıkça söylüyorum yani. Belki hoşunuza gidiyor, belki gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Yani Miatek'te biraz daha geri gelecek bence Miatek. Bence Miatek biraz daha geri gelecek. Görüntü bu. Yani Miatek biraz geri gelecek. Kozalar birleşecek dedi. Kozal'da bir 30 hareketi gelebilir ama Kozal yani ya Kozalarda yani birleşip tek şirket olacak ve sonra Kozalar satılacak. Yani satılma haberi düşünce birkaç tavan yapar, orada kaçmanız lazım. Satılmadan kaçmanız lazım. Şimdi kozalara devam edin. Şimdilik kozalara devam edin. Kızılbük Geo'da bir 7.40, 7.50'ler görebiliriz. Kızılbük Geo. Yani orada bir hareket bekliyorum. Limak Çimento ben orta vade iyi bekliyorum. Sanika bence biraz toparlayacak demiştik. Pamel'de biraz tepki alımı. Eczacı yatırım benim bir beklentim yok. Afyon'da 30 lira hedefiniz olsun. Afyon'da 30 lira hedefiniz olsun. Şimdi şöyle bir durum var. Sürekli borsaya yeni halka arzlar geliyor. Sürekli yeni şirketler geliyor. Bu yeni şirketlere, bu yeni halka arzlara girmeyin diyorum. Ve bu yeni halka arzlara giriyorlar. Takılıyorsunuz, çarpılıyorsunuz. Sonra bana soruyorsunuz. Ben bu yeni şirketleri iyice araştırmadan yorum yapmak istemiyorum. İyice araştırmadan yorum yapmak istemiyorum. Canlı yayınlarda sorusuna cevap alamayan arkadaşlar varsa benim telefon numaram 507 648 19 31. Oradan bana WhatsApp'tan hissenin kodunu gönderin. Ben gün içinde, hafta içinde veya hafta sonu veya müsait olduğum bir zamanda gelen sorulara mutlaka dönüş yapıyorum. Bu kadar. Kötü bir piyasa var. Kötü bir dönemdeyiz. Bu kötü piyasayı ben bu hale getirmedim. Bu kötü piyasada bu kötü haberleri ben ortaya çıkarmadım. Ben göndermiyorum bu ülkemizdeki kötü haberleri. O yüzden suçlu ben değilim. Suçlu ben değilim. Ben Ali Gürsu'yum kardeşim. Tamam. Ben 2023'te rally olacak dedim. Oldu mu? Oldu. 2024'te endeks yukarı yaptı. Satın dedim. Dinlemediniz beni 11.000'i geçtiğinde. 8704'e bu endeks geri gelecek. 2024'te dedim mi? Dedim. Dediğim oldu mu? Oldu. Şimdi yıl 2025. Bu endeks 15.000'e gidecek. 14.400 hedefine endeks geldiği zaman önce WhatsApp grubundaki insanları %50, %60 nakite çıkaracağım. Sonra bana selam yazan, bana mesaj atan, benden bilgi almak isteyen, bana bir şey danışan, beni takip eden kim varsa bak diyeceğim endeks 14.400 hedefine geldi. Hedefini geçti. %50 en az nakite geç.
Yine sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese tekrardan hayırlı kandiller diliyorum. Artık Ramazan ayı yaklaşıyor. O yüzden sevgi, saygı, hoşgörüyü paylaşmayı sakın unutmayın. İyi geceler. Hoşça kalın.